Kaliforniya'dan dünyanın en saygın üniversitelerinden Stanford Üniversitesi'nden herkese merhaba. Stanford Üniversitesi tek oğullarını küçük yaşta kaybeden Leland Stanford ve Jane Stanford tarafından bin sekiz yüz doksan bir yılında oğulları anısına inşa ediliyor. Bugün dünyanın en önemli araştırma üniversitelerinden biri haline gelen Stanford Üniversitesi kurulduğunda Leland Stanford ve eşinin hayali kamu yararına çalışacak ve düşünce özgürlüğünün, akademik özgürlüğün merkezinde olmasını hayal ettikleri bir üniversite. Ve günümüzde bu hayal ettikleri üniversite hemen hemen tüm kriterlere göre dünyanın en iyi on üniversitesi arasında yer alıyor. Bazı kriterlerde ise birinci sırada. Şu an bulunduğum yer Stanford'ın ikonik ana meydanı. Palmiye ağaçları arasında yürüyoruz. Çevremde kum taşından kemerlerle biraz da dönemin mimarisini, İspanyol mimarisini yansıtan bir mimariyle inşa edilmiş bir yapı kompleksi var. Ve o dönemde, e, çiftin çiftliği olan bu kurum bugün sekiz yüz yirmi hektara, yaklaşık sekiz nokta iki kilometreye yayılan yerleşkesiyle dünyanın en büyük üniversite yerleşkelerinden biri. Palo Alto, Stanford'ın kurulduğu yer malum Silikon Vadisi'nde merkezi. Zira Stanford Üniversitesi'nin ekosistemi bu bölgede silikon üretimini, yani elli yıllarda ortaya çıkan mikroçipin, yarı iletkenin merkezi haline bu bölgenin gelmesine çok büyük bir kat sağlamış. Nitekim yine bin dokuz yüz elli yıllarda dünyanın ilk üniversite Teknokent de burada kurulmuş. Bugün dünyada startuplarda, inovasyonda, yeniliklerde en önemli bölgelerden biri malum Silikon Vadisi. İşte Silikon Vadisi'nin bugün Silikon Vadisi olmasında Stanford Üniversitesi'nin kendisi, varlığı ve oluşturduğu ekosistem çok büyük önem kazanıyor. Nitekim yarı iletkenlerin önemli bir parçası olan transistörün mucidi olan isim de Nobel ödüllü bin dokuz yüz elli altı yılında Nobel ödülünü alan Stanford Üniversitesi'nde yaşamının sonuna kadar, e, ders veriyor. E, burada, e, kendi girişiminde, e, kuran, e, bir isim. Stanford Üniversitesi'nde on beş bin civarında öğrenci var. bin beş yüz iki bin arasında da öğretim üyesi var. Stanford Üniversitesi'nin mezunlar arasında elli ve mensuplar arasında elli sekiz Nobel ödüllü isim var. Aynı şekilde Tesla'nın bugün sahibi Elon Musk, Google'ın kurucuları, H P'nin kurucuları ve daha birçok teknoloji devinin kurucuları, sahipleri, yöneticileri Stanford Üniversitesi çıkışlı. Evet, Stanford'ın yine bir başka ikonik yapısı Hoover Kulesi. Hoover Kulesi sadece bir gözlem kulesi değil.
Üniversitenin sembollerinden, üniversitenin mezunlarından yine Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlığını yapan Herbert Hoover'ın ismini taşıyor. Herbert Hoover özellikle Birinci Dünya Savaşı döneminde Avrupa'ya yapılan büyük yardım faaliyetlerini organize eden bir isim. bin sekiz yüz doksan birde ilk öğrenciyi alıyor Stanford Üniversitesi ve bin sekiz yüz doksan beş yılında, yani ilk mezunlarından üniversitenin bir mühendis olarak mezun oluyor Herbert Hoover. Ve daha sonradan da savaş döneminde özellikle göstermiş olduğu yararlılıklardan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin Cumhurbaşkanı oluyor. Fakat Hoover'ın Amerikan Birleşik Devletleri Cumhurbaşkanı dönemi çok iyi geçmiyor. Meşhur Büyük Buhran bin dokuz yüz yirmi dokuzda Hoover'ın Cumhurbaşkanlığı esnasında yaşanıyor ve Hoover seçimleri, sonraki seçimleri Roosevelt'e, Franklin Delano Roosevelt'e kaybediyor. Yine üniversitenin önemli bir mimari yapısı yine ana meydanda bu sefer bin dokuz yüz üç yılında vefat eden eşi adına Jane Stanford'ın inşa ettiği anı kilisesi. Kilisenin özellikle vitraylarının ve mozaiklerinin güzelliği dikkat çekiyor. Çarpıcılığı dikkat çekiyor. Bu arada Stanford'ın da aynı zamanda önemli bir iş insanı olduğunu, özellikle demir yoluyla zenginleştiğini, üniversitenin inşa edildiğinde, inşa bin sekiz yüz seksen beş yılında başlıyor, Kaliforniya senatörü olduğunu ve yine Kaliforniya'nın sekizinci valisi olduğunu da ifade etmek lazım. Hakikaten özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra Stanford daha da gelişiyor, büyüyor ve bugün dünyanın en çok fon alan üçüncü üniversitesi, bir nevi dünyanın en zengin üçüncü üniversitesi olma özelliğine sahip. Evet, bir çiftin, bir hayalinin bugün dünyanın nasıl en büyük inovasyon, teknoloji ve startup merkezlerinden biri haline geldiğini, belki birincisi haline geldiğini, bugün dünyada biyoteknolojilerinde, yapay zekada, üretici yapay zekada, internette bu bölgenin nasıl birinci konuma geldiğini bir çiftin bir hayalinden yola çıkarak oluştuğunun çok enteresan bir örneği Stanford Üniversitesi. Başlangıçlar çok önemli. Belki bazı tesadüfler de bir araya geliyor ama bugün Silikon Vadisi, Palo Alto ve kalbinde, merkezinde yer alan Stanford Üniversitesi dünyanın en önemli teknoloji merkezi. Evet, Stanford Üniversitesi sadece bilimle, teknolojiyle anılan bir üniversite değil. Özellikle spor dallarında müthiş başarıları var. Olimpiyatlarda birçok ülkeden daha fazla Stanford öğrencileri madalya almışlar. Bu sene son olimpiyatlarda otuz madalya kazanıyorlar. Çok farklı spor dallarında büyük başarılar sahipler.
Evet, burada ovali görüyoruz. Bu yeşil çimenlerde öğrenciler keyiflice vakit geçiriyorlar. Özellikle güzel havalarda. Ekim ayında olmamıza rağmen bir sıcaklık dalgasından dolayı mevsim normallerinin çok ötesinde bir hava sıcaklığı var. Gündüz otuz beş dereceleri buluyordu. altı yüzün üzerinde öğrenci kulübü var. Sadece Stanford bilimde, teknolojide mezunlarının ilerlemesini istemiyor. Özellikle sosyal bilimlerde, beşeri ilimlerde de, e, onların belli kapasitelere ulaşmasını, girişimci ruha sahip olmasını, sosyal anlamda, iletişim yetenekleri anlamda üst seviyede yetiler, yetenekler, birikimler kazanmasını da hedefliyor. Bu anlamda özellikle de disiplinler arası eğitime, akademik eğitime çok önem veriyor. Hakikaten böyle kurumları görünce insanlar tekrar öğrenci olmak istiyor, okumak istiyor. E, dünyada herhalde okumanın, çalışmanın, üretmenin en güzel teşvik edildiği, edilebildiği kurumlardan biri Stanford. Evet. Bu arada bu kulede Salamanca Katedrali, İspanya'daki Salamanca Katedrali örnek alarak inşa edilmiş bir e, kule. Stanford Üniversitesi'nin mottosu, sloganı Die Luft der Freiheit weht. Yani özgürlüğün rüzgarı esiyor. Hakikaten de mottosunda olduğu gibi bugün Stanford bilimsel düşüncede, özgür düşüncede çok önemli noktalara gelmiş. Çok nadirdir herhalde. Genelde Latince koyarlar üniversitelerin armalarındaki sloganları Amerikan üniversitelerinde ama özellikle Stanford'ın kurulduğu dönemlerde bilimde, üniversite eğitiminde Almanya'nın ileri bir ülke gel, e, haline gelmesi, olması, örnek alınan model olan bir ülke olması, üniversitenin kurucularının Wolfgang von Goethe'nin bu e, sözünü e, motto olarak, slogan olarak benimsemelerini sağlamış. Ben Silikon Vadisi'nin kalbi, Palo Alto'nun merkezinde yer alan bu muhteşem üniversiteden hem mimarisiyle, hem felsefesiyle, hem eğitim anlayışıyla hem de tabii ki sahip olduğu her şeyden önemlisi beşeri kaynaklarıyla, öğrencisiyle, öğretim üyesiyle Stanford Üniversitesi'nden herkese güzel bir gün diliyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın, şen kalın. Böyle kurumlar inşallah ülkemizde de var olacak. Ee, ülkemizin bilimde, fende, teknolojide, sanayide daha ileri gitmesine katkı sağlayacak. Saygılar, sevgiler.